Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsteğimi de biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz, çünkü desteğinize ihtiyacımız var. 40 bin abone gibi hedefimiz var. Şöyle 4 bin açığımız kaldı. Bir omuz atmanız ki sizin omuz atmanız demek Süper Lig'i salladığı gibi kanalımızın da yıkıp geçirmesine sebebiyet verir. Desteğiniz bir hayli kıymetli. Altını çizerek hatırlatmak istedim. Sarı kırmızılarda neler var? Detayları aktaracağım. Çok sayıda Galatasaray videosu yapıyorum. Çünkü bağlı bulunduğum kurumda Galatasaray'ı ve Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Ve sarı kırmızı ekipteki gelişmeleri tüm çıplaklığıyla sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Galatasaray'da transferde bu yana tartışmalar konusu olan bazı gelişmeler var. Ve Sarı Kırmızılı ekibin başkanı resmi teklifte bulundu. Öte yandan mesajını da verdi. Anonsumuzu da biz yaptık ve diğer taraftan kaleci konusu iyice karışmaya başladı. Çünkü Muslera'da farklı gelişmeler var ve Zaniolo geri dönüyor mu? Ve iki transfer tavsiyem olacak ama Sarı Kırmızılar biriyle çok ciddi şekilde temas halinde. Evet, işler şimdiden başladı fakat tabii ki transfersiz de olmuyor. Galatasaray devre arası 7 transfer yaptı. Çoğunu da elini yüzüne bulaştırdı. Şöyle baktığımız zaman sarı kırmızı ekip öyle transferler yaptı ki birçoğu da tartışmalara sebebiyet verdi. Mesela Cuesta ile yollarını ayırmayı düşünüyor. Sezon sonu yolcu ve büyük bir kazık yedi. 8 milyon euro. 25 yaşındaki Kolombiyalı oyuncu için Galatasaray'daki günlerinin sayılı olduğundan söz edebiliriz. Bilhassa Kasımpaşa maçını oyuna sonradan gittikten sonra yapmış olduğu penaltıyla öncesinde gelişinde milyonlarca tweet atan Galatasaraylı taraftarlar dinlemeyen yönetim olunca o penaltının ardından sayı daha da artmıştı. Bazen taraftarlara kulak vermek gerekiyor. Ardından bakın arkadaşlar, taraftarların tepkisi büyüdükçe 8 milyon euro da gerçekten çok ciddi rakam Galatasaray'a atılmış. Şu an için söyleyebilecek olduğumuz, gördüğümüz performanstaki yorumumuz büyük bir kazık oldu. Tabii ki diğer isimleri de tartışabiliriz. 7 transfer az boz transfer değil. Mesela Frankowski bana kalsa basit oyunu seviyor. Futbol bazen basit oynanılır. Şimdi sağ beke yedek monte edilmişti. O da panik transfer olmuştu ve iyi de bir bedeli, az boz değil. Yani Süper Lig'de bir futbolcuyu aldığınız zaman 3 milyon euro verilir mi diyorsunuz ama bir yabancı geldiği zaman bunun hesabını yapmıyorsunuz. Oyuncu yok. Galatasaray onunla da yollarını ayıracak ama kiralık ama satarak oynamıyor. Yerine bir transfer daha yaptı. O da yabancı ve oyuncunun ortaya koyduğu performansın şu an için basit ama sade olmuş olsa da katkı verici olduğundan söz edebiliriz. Alver bu şekilde oynuyor ama yine de katkı, yani Jelert'e göre daha öne yazabilecek olduğumuz futbolcu olduğundan söz edebiliriz. Şimdi Cuesta'nın Galatasaray'la olan sözleşmesi 2028 yılında sona erecek. Gelelim diğer konuya. Dursun Özbek aranılmak istiyor. Kim veya kimler tarafından? Abdurrahim Albayrak ve Erden Timur tarafından. Başta Erden Timur. Açıklamasında Erdem beni aramadı diyor. Bakın ilk etaptaki algı şu olabilir. Erdem beni aramadı, gerek yok yani, önemsemedi gibi gibilerine. Halbuki oradaki verdiği mesaj Erdem beni arasın, bu işi bir an evvel çözelim diye. Yani ona bir kapı açtı, kapıyı araladı, dönmesini istiyor. Mesajını da ona göndermiş oldu. Abdurrahim Albayrak'ı da taraftarları istiyor. Zaten onun için özel bir sayfa açtılar. Kaldı ki Galatasaray'ın saha dışındaki yönetilemeyen o futbolcu ordusunun başında bu gibi isimlerin, baba isimlerin olması gerekiyor. Böyle bir projesi de var. Osimhen'e gelelim arkadaşlar. Osimhen'le ilgili yıldızlaşan baş döndürücü gelişmeler söz konusu. Osimhen'le ilgili aylar öncesinde Galatasaray'ın birkaç yöneticisi tarafından bonservisine ortaklaşa, yani danaya girer gibi hani 7 ortak diyeceğiz ama abartmayalım. Bonservisini alalım ve ortak olalım teklifi vardı. Bu rakam 40 milyon euroydu. Sponsorlar eşliğinde 40 milyon euro çıkıyor ve bu isimlerden bir tanesi de Abdullah Kavukçu. Abdullah Kavukçu, ben bedelinin bir kısmını öderim, sponsorlar da bulurum, 40 milyon euro cepte. Gerisini aramızda bir şekilde çözeriz derken rakam bir anda 60 milyon euroya çıktı ve Dursun Özbek resmi teklifini Osimhen'e yaptı. Futbolcuya şunu söyledi. Biz seni istiyoruz. Okey dersen bonservisini alacağız. Ama Osimhen'in vermiş olduğu cevap: Başkanım ben şu anda şampiyonluğa odaklandım. Bana süre verin. Nisan'da size cevabımı vereceğim. Şimdi niye böyle bir süre istedi? Baktığın zaman devre arası Manchester United'ın Napoli'ye 75 milyon euroyu verme gibi teklifi olmuştu ve Osimhen'in cevabı hayır, sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalacağım, şampiyon olduktan sonra konuşuruz olmuştu. Osimhen için sadece o değil. Tabii Galatasaray'a gelmeden önce 8 maddeli imzayı attırırken kimse böyle olacağını düşünmemişti. Müthiş bir aidiyet duygusu var ama oyuncunun bir de Galatasaray'da şampiyonluk yaşayarak, yani şampiyon yaptı dedirterek gitmesi başka, devre arası gitmesi başka, profesyonelce düşünüyor ama büyük bir futbolcu, son haftalarda Galatasaray'ı sırtlayıp götüren, hatta puan farkının erimemesine sebebiyet veren en güçlü ismi oldu ve formunun zirvesinde. İndirin atsın. Olay bu. İndirin havadan çalışın atsın. Tabi yerden de öyle. Zaten bir adım 2 metre. Bu şekilde penaltı kazandırmıştı ve bu şekilde de gollerini atmıştı. Şimdi Abdullah Kavukçu'nun böyle bir girişim var. Galatasaray'a desteği var. Tabi burada sorulan soru, Niye giriyorlar? Niye bu parayı veriyorlar? Tamamıyla Galatasaray sevgisi, oyuncuya 15 milyon euro maaşla birlikte 5 yıllık sözleşme teklif edildi. Şimdi baktığın zaman 75 milyon euro artı 15 milyon euro 5 yıla yaydığınız takdirde ortaya Galatasaray'ın her yıl için ödeyecek olduğu 30 milyon euro çıkıyor. Değer mi? Tabii ki değer ama tek başına değmez. Bunu da söyleyeyim. Galatasaray'ın Mikautadze transferini gerçekleştirmesi lazım. Bu bir. Çünkü Barış Alper Yılmaz'la sezon sonu yollar ayrılacak. Ciddi teklifler var, yoklamalar var. Resmi olmayan teklifler diyelim. Oyuncu da gitmek istiyor. Tam da böyle havasını yakalamışken satılabilir. Mikautadze transferi dışında yine Osimhen'in eski takımından arkadaşı Kvaratskhelia de alması gerektiğini düşünüyorum. Bomba transfer olur. Bu sefer sağ ve sol kanatlar aktif hale gelir ve Galatasaray gerçekten uçar. Tabii ki bir ipte iki cambaz oynamaz. Böyle bir söz var. Icardi'ye gelelim. Icardi'nin nasıl döneceği de önemli. Şimdi 15 milyon euro maaş Osimhen'e, bir o kadar yakında Icardi'ye tabii ki verecek bütçe önemli. Şimdi Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıkmak istiyor. Buradan çıkıp kurtulmak istiyor. O faiz yükünden kurtulmak istiyor. Gayet doğal, mantıklı ama aynı anda nasıl döneceği de belli olmayan Icardi'ye bu parayı verirse o zaman sıkıntıya girebilir. Bu yüzden Cimbom'un Florya'dan gelecek olan 300 milyon euro, Riva'dan gelecek olan 200 milyon euro gibi rakamı varken Osimhen transferinde üstünü tamamlayarak 60 milyon euro bulun dedim ya, artı 15 milyon euro artı maaşını da karşılayarak bu şekilde transferini bitirmeye çalışıyor. Ve şöyle bir kampanya başlatılacak. 20 milyon Osimhen forması alın kampanyası tadından yenmez olacak ama şunu da söyleyeyim. Nisanlar Galatasaray'ın olacak çünkü oyuncu Nisan'da kararını verecek. Öte yandan Bankalar Birliği'nden çıkıldığı takdirde Galatasaray'ın derin bir nefes alacağından da söz edebiliriz. Gelelim Muslera'ya. Sen kalmasını mı istiyorsun diye eleştiriler oldu şahsıma ait. Son kararını söylüyorum. Zaten Muslera istese bir yıl uzatacak. Çünkü böyle bir opsiyonu var. Ben kalmasından yana mıyım? Aslına bakarsanız değilim. Haberi aktarıyorum. Şimdi oyuncu ıslıklandığı bir karşılaşmanın ardından kalmama kararı almıştı. Fakat zaman içinde artan performansıyla birlikte düşüncesi ılımlıya dönmeye başladı. Yani uzatma isteği artmaya başladı. Süreç değişkenlik gösteriyor ve diğer taraftan Galatasaray Berke Özer'le anlaştı. 15 maç oynama garantisi verdi. Ve tabii ki yabancı kaleci de bakılıyor. Muslera'nın durumuna göre yabancı kaleciden vazgeçilebilir. Belki de 15 hani 3,5 milyon euro verilir mi diyen arkadaşlarımız da var. Bu soruyu size de sormak istiyorum. Ama 15 maç oynama garantisi verildiğine göre burada kaldığı takdirde abilik yapması gereken kişi Muslera olacak. İlk 11 ısrarını sürdürmemesi lazım. Takım kaptanı başka olmak başka, 11 ısrarını sürdürmemesi lazım.
Ama bu sorunun cevabını zamanla vereceğiz. Çünkü Galatasaray'ın bir de kaleci havuzu var. Futbolcu bakıyor, konuşuyor. Brezilyalı bir eldivenle çok yakın flört halinde, görüşme halinde belirleyici olacak olan kişi Muslera'nın ta kendisi. Ve geçelim Zaniolo'ya, noktayı da koyalım. Okan Hoca'nın olumsuz rapor verdiği futbolcu olduğunu aktarayım. Geldiği zamanki açıklamaları başına dert oldu. Gelir gelmez ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Hayalim Şampiyonlar Ligi demesiyle birlikte o zaman kararını veren Okan Hoca olmuştu. Performans anlamı değil, karakteristik anlamda vermiş olduğu karardı ve futbolcu o takımdan bu takıma kiralık olarak gönderilirken şimdi hedefi oradan Premier Lig'e düştü. Premier Lig'e düştü derken de küçümsemeyelim ama hedefi daha büyüktü. Galatasaray'a döner mi? 9 maçta 30'ar dakika oynadığı takdirde Fiorentina ile şartlı satın alma opsiyonu devreye girecek. Girme takdirde belki yine alacaktır ama hani Galatasaray'ın umut ettiği rakamları bulacağını düşünmüyorum. Okan Hoca da yumuşamadığı takdirde Zaniolo ile yollar yine ayrılacak. Yine kiralık veya satış yiyerek bir yerlere gideceğinden söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.